Yine kıymetliler, imanın vasıflarından anlatıyorduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakiki imanı anlatırken bize şöyle buyuruyor. Bize şöyle anlatıyor. Kişi kendisi için sevdiğini, kendisi için istediğini, mümin kardeşi için de istemedikçe gerçek iman etmiş olamaz. Kişi kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe gerçek iman etmiş olamaz. Şimdi diyelim ki bu hem dünyevi böyledir hem uhrevi böyledir. Şimdi aslında bizim milletimiz yani dünyevi noktasında mümkün mertebe yani kardeşine yardımcı olmaya çalışır bizim milletimiz. Hani diyelim ki pazara gitti, işte orada domates gördü. Normalde her yerde domates on beş lira, on lira, adamın bir tanesi veriyor yedi buçuk liradan. Mesela ne yapar? Örnek veriyorum ya, o domatesten iki kilo kendine alır. Mesela iki kilo da sevdiği birisi varsa onu alır. Değil mi? Ya yedi buçuk lira bu domates kardeşim, bunu nerede bulacağım bir daha yani diye onu alır, getirir komşusuna verir, sevdiği birisine. Ya da mesela eve gelir, kapısını çalar komşusunun kapısını. Ya sorma bak, pazarın girişinde domates satıyorlar yedi buçuk liradan veya işte beş liradan, biraz daha düşüreyim ben. Ondan sonra koş sen de al. Yani bak ne yapıyor şimdi insan? Kendisi için istediğini mümin kardeşi için de işte komşusu için de istiyor. Bu dünyevi böyle. Ama peki uhrevi, mesela ben istiyorum ki cennete gireyim. Herkes istiyor. E şimdi biliyorum ki cennetin yolu namazdan geçiyor. Kur'an'dan geçiyor. Allah'ın emirlerinden geçiyor. Allah'ın yasaklarından kaçmaktan geçiyor. Hanım kardeşlerin için tesettürden geçiyor. E şimdi senin hanımın mesela bir kar-, komşun var. E başı açık. Ondan sonra tesettürlü değil. Namaz kılmıyor. Ya mübarek, pazardaki domatesi söylüyorsun da geliyorsun diyorsun ki bak pazarda domates var ucuz, git sen de al diyorsun. Yani dünyasını düşünüyorsun da ahiretini niye düşünmüyorsun? Sen cennete gireceksin de o cehenneme mi girsin? He, tabii tevbe kapısı var. Hani yanlış anlaşılmasın. Hani kimseyi biz cennete sokmuyoruz ya da cehenneme sokmuyoruz ama yani bir kimse iman edip salih amel işlerse cennete girecek. Yani salih ameli olmadığı zaman cehenneme girecek. İmanı varsa günaha kadar yanıp ondan sonra cennete girecek. Öyleyse kardeşim bir komşun var, dostun var, ahbabın var. Yani sen istiyorsun ki ben de cennete gireyim. E o zaman o da cennete girsin de hani ona bir anlat yani.